Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Kıvılcım bebeğini kaybetmesin isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca analiz videolarının devamını istiyorsanız abone olabilirsiniz. O zaman fazla vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Kızılcık Şerbeti yeni bölümü tansiyonun bir an bile düşmeyeceği olaylarla dolu olacak. Öncelikle Abdullah'ın büyük sırrını öğrenen Nilay bu yükü nasıl taşıyacağını bilemez. Her ne kadar Abdullah onu susturmaya çalışsa da Nilay içten içe bu gerçeği saklamanın zorluğuyla yüzleşir. İlk olarak Zülkar ve Sevtap'la konuşup onların fikrini alırken Pembe'ye söyleme konusunda hala tereddüt içindedir. Ancak saklanan sırlar fazla uzun ömürlü olmaz. Pembe bu meseleyi eninde sonunda öğrenecek ve Ünal ailesinde büyük bir fırtına kopacaktır. Öte yandan Firaz ve Nursema yaşanan tüm olaylardan sonra Kıvılcım'ın evine sığınmıştır. Ancak bu durumun daha fazla büyümesini istemeyen Kıvılcım, Ömer'den yardım ister. İkili olayları yatıştırmaya çalışırken Asude devreye girer ve Nursema ile Firaz'ı kendi yanına aldırır. Asude her ne kadar onlara sahip çıkmış olsa da Nursema'ya olan tepkisini sürdürmeye devam edecektir. Nursema için zorlu günler devam ederken Firaz'ın da bu süreçte ona tam destek olması izleyenleri mutlu eden gelişmeler arasında olacak. Çiftimiz ailelerin baskıları altında evliliklerini sürdürmeye devam ederken karşılarına yeni engeller çıkabilir. Fatih ve Doğa cephesinde ise işler iyice çıkmaza giriyor. Harcamaları nedeniyle Fatih'in tepkisini çeken Doğa, çareyi kredi çekmekte bulur. Ancak işler umduğu gibi gitmez ve ödeme yapamadığı için büyük bir mali krizle karşı karşıya kalır. Eve gelen Haciz, Fatih ve Doğa arasında büyük bir gerilime sebep olur. Fatih çareyi babası Abdullah'tan yardım istemekte bulur. Ancak bu yardımın bir bedeli olacaktır. Doğa ve Fatih mecburen Ünal ailesinin evine geri dönmek zorunda kalacaktır. Pembe Doğa'yı yeniden evde görmekten hoşnut olmayacak ve geliniyle arasındaki gerilim giderek tırmanacak. Doğa ise kendini yalnız ve çaresiz hissetmeye başlayacaktır. Bölümün en dramatik gelişmelerinden biri ise Kıvılcım ve Ömer arasında yaşanacaklar. Çiftimiz her ne kadar mutlu ve huzurlu bir dönem geçiriyor gibi görünse de Kıvılcım'ın hamileliğiyle ilgili yaşadığı sorun onların hayatını alt üst edecektir. Büyük bir heyecanla bekledikleri bebeklerini kaybetmeleri Kıvılcım'ı derin bir üzüntüye sürükler. Ömer her ne kadar güçlü durmaya çalışsa da o da bu kayıptan fazlasıyla etkilenir. Kıvılcım'ın yaşadığı travma onu psikolojik olarak zorlu bir sürece iter ve belki de depresyona girmesine sebep olacaktır. Bu acı olay çiftimizin ilişkisini nasıl etkileyecek ilerleyen bölümlerde hep beraber göreceğiz.